Hava sıcak ama rüzgar çok güzel.
Altı değil. Büyük değil mi? Solda halı saha var değil mi?
Evet. Of. Çamaşır atacağım. Almanca dersim var. Markete gitmem lazım. Ama benim sadece yatasım var. Hadi hadi. Hadi kalk. Kalk. Kalktım da hareket et. Hareket etmem lazım. Evet, bu bizim işte çamaşır odamız. Yani evimizde makine yok. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi hep en alt katta. Üşenmemin sebebi bu yani. Yoksa o kadar üşenmem. Aynen. Böyle. At artık.
Hallettim. Şimdi çalışıyorum. Bu en azından bir tanesi oldu. Çünkü bugün 2 tane falan makine çamaşır asmam gerekiyor. Tamam, bir tanesini hallettik. Şimdi Almanca dersim ne zaman ona bakmam lazım. 12 galiba ya. Emin değilim, bakacağım. Ama bugün ne kadar güzel. Niye ağlayarak söyledim? Yani çok güzel bir hava var aslında. <laughs> Hava bugün çok güzel. Ay sen şurada dur. Kulaklığımı da alayım. Şimdi ajandama bakacağım. Ajandamı bu kadar diplere koymasam çok iyi. Ama ajandama yazmıştım ne zaman dersim olduğunu. <laughs> 10 Ocak'ta bir şeyler yazmışım ne yapacağımı falan. Ve ilk maddem üstünü giyin. O zaman çok mu canım sıkkındı acaba da üstümü giyinecek kadar bile motivasyon bulamayıp ajandama yazıyordum. Olabilir. Başka da yazmış mıyım acaba böyle şeyler? Böyle bir şey yazmamış. Aynen. <laughs> Ama çok komik. Ya bunu ben bu arada Hobonichi Techno bu. Bunu ben şeyden almıştım. Japonya'dan almıştım. Öf, ben hep ajanda tutacağım diye alıyorum ve hayatımda en çok beğendiğim ajandalardan biri buydu. Ve bayılıyordum yani böyle kağıdına, görüntüsüne, o estetiğine falan. Kesin dedim tutacağım bu yıl ve aldım. Hatta dedim ki abim işte işim var, işte bakarım, yazarım işte bütün işlerimi falan. Sonra işte günlük hayatımda da zaten yoğun bir süreç, işte onları da yazarım bilmem ne bir şeyler. Ya gel gör ki hiçbir şey yazmadım ya. Ama çok güzel yani. <laughs> Ve bir şey yazmıyorum diye bir ajandayı almamak bana yeteri kadar geçerli bir fikir gelmiyor. <laughs> Yani ne yapayım? Aldım, çok güzel çünkü. Bu bence çok daha geçerli. Ajandaya bir şey yazmıyorum, almayayım fikrindense. Yapacak bir şey yok. Öf, üstüm başım hiç şey değil ama ne yapayım? Gideyim çantamı çıkayım. Market alışverişi yapmam lazım. Ama güneş kremi sürmem lazım çünkü havayı şimdi göstereceğim. Çok güzel. Hava çok güzel. Hava harika. Oldu bence. Şimdi güneş kremi sürmem lazım.
Güneş kremi çok güzel bu arada. Hiç yüzde böyle pıt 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 şey yapmıyor. Komedon mu deniyor onlara, ne deniyor? Ben de güneş kremler çok komedon yapıyor. Böyle kapalı beyaz nokta gibi. O yüzden bu çok iyi. Bir de bir tane daha markanın vardı ama acaba adı neydi? Neydi acı adı? Ay hatırlamıyorum. Yine o da Kore markası. Mavi bir şey. Mavi böyle paketli falan bir şeydi. Çok güzel. Ben de çok güneş kremi çünkü gerçekten sivilcelenme yapıyor küçük küçük de olsa. Sesini duymalıyım. Nasıl olmasam da. Ha, gitmeden çamaşır at. Evet, çamaşır da atacağım tabii ki. Hikayen. Bu ne? Bunu kurumaya burada asmıştım. Ne yapayım? Ödülleri toparlasa da bana çok kızmış olsan da. Unut beni lütfen miydi? Ara beni lütfen miydi burası ya? Öf, bilmiyorum. Markete gidiyorum. Hava sıcak ama rüzgarlı, çok güzel. Ay bu çok güzel haber var. Sevinçliyim. <laughs> Çok güzel bir, ne deniyor buna? Tripod mu deniyor? Tripod şey yaptım. Tripod almadım, tripod yaptım. Organik şeyin çöpü vardı. Ay, ne anlatıyorum ya? Vallahi hiç gerek yok bu kadar yani bir şeyler anlatmaya şu an. Dolap yerleştiriyorum işte. Üf, ne kadar şey bir iş bu ya. Rahatsız edici bir iş yani. Ben her dakika bir şey mi anlatacağım? Ne kadar suratsın. Bir insan niye beni izlemek istesin ki ya? Yani der ki kardeşim video çekme o zaman mesela. Çok mantıklı.
Çok güzel. Evet. Günaydın. Bugün salı mı? Salı. Benim günlerden haberim olmuyor inşallah çok iyi. <laughs> Benim her sabah standart kahvaltımı yapacağız. Muz bir tane, kırmızı meyve ve süt. Sonra bunu bızlatıyorsunuz. Böyle hafif dondurma kıvamında oluyor. Üstüne chia, bazen ceviz. Yani çok tercih etmiyorum ama. Bir de yulaf. O kadar yani aslında. Çok da besleyici değil biliyorum ama sabah maksimum bundan hoşlanıyorum. Miktar ne kadar derseniz miktar belli olan tek şey muz. O da bir tane. Ama hani böyle orta boy, X boy, Y boy değil. Kırmızı meyve, o da göz kararı. Süt de göz kararı. Gözünüzün kararı ne diyorsa gözünüze güvenin. Bence. Ama ben tabii ki bunun kapağını makineye atmışım. Ne yapacağım? Makineyi de çalıştırdım. Makineyi açacağım. Biraz şu an açmak da sağlıklı gelmiyor ya. Şunu da yapsam. Bir de bu var. Bunu da yapayım. Evet tamam. Bir dakika. Şimdi ben ne yapacağım? Saçlarımı keseceğim. Bu saçlar bıktırdı da bir yandan çünkü uzadıkları gibi yıprandılar da. Tarandı mı tam tarandı. Saçımız tam ıslak mı ıslak, ıslanmazsa kurursa ıslatırız. Yanlış bilmiyorsam bu kesme makası. Bu. Ya inşallah öyledir yani. Değilse ne yapacak bir şey yok, keselim. Şimdi böyle üstün körü şey yapıyorum ama bir bakacağım. Ya. Sorun yok yani. Yani inşallah olmuştur. Çok da umurumda değil açıkçası. Biraz umurumda olsa mıymış? Ama uzar, ne yapayım? Bakalım bir şekle sokayım. Yani şekle sokmayacağım da. Ay, oh.
Şekil vermedim ama bence böyle de çok güzel. Bir yerden sonra gelişine kestim valla. Kesinlikle tavsiye değildir ama üf, beni idare etti işte. Mesela topladığımda nasıl oluyor bakayım. Evet, tam istediğim gibi oldu. Bence oldu. Yani ben beğendim. Ya beğendim derken hani çok iyi bir iş çıkardım ve beğendim değil. Kısaldı. Yani çok da kısalmadı bu arada. Hala uzun. Sadece böyle hepsi bir arada uzun gibi değil. Zaten benim saçlarım böyle hani çok dalgalanmaya müsait olduğu için böyle ne nerede bütün katlar eşit duruyor mu, zırt mı zırt mı değil. Uçlarından zaten bazı yerlerin uçlarını hiç almadım. Ve bence oldu. Şekillendirmedim şu an. Ama böyle hani önlerden ben şöyle küçük böyle agresif saçları <laughs> seviyorum. Okey ya, bence oldu. Ayırınca falan daha şey yaparım zaten ki ben saçlarımı hep bu tarz kullanıyorum yani. Ve bu da böyle absürt bir şekil değil. Bugün hava soğukmuş. Ve üstüm böyle. Ay üşüdüm valla. Hiç üstüm üşüyen sanki nefret ederim üşümekten. Terlemekten de nefret ederim de. Of. Ya markete gitmek sorun değil de gelince yerleştirmek zor. Ne büyük dertler var değil mi? Ben de mesela böyle düşünürdüm. Yani böyle çalışmayan insanları düşündüğümde markete gidiyor ne var? Ama galiba tek işiniz bu olunca da insanı bence bu yoruyor. Bunaltıyor yani. Şimdi eşyaları yerleştireceğim. Galiba çok düşünmeden konuşuyorum ben bu ara. Acaba ben ADHD miyim ya? Bu her yetişkinin bence. Yani zamanın büyük bölümünü telefona geçiren her yetişkinin sorduğu bir sorudan. Acaba ADHD mi? Hayır, ADHD değiliz.
Uyandım. Uyandım ama bir sorun, nasıl uyandım? Ne güzel uyanmışımdır şimdi ben. <laughs> Ay o kadar fenayım ki. Ama hava çok güzel yine. Münih'in havasına akıl sır ermiyor gerçekten ya. Bazen böyle çok güzel uyanıyorum. Güneşli çünkü hava. Bazen de böyle o zaman da çok güzel oluyor gerçi. <laughs> Ben iki türlü de çok seviyorum ya. Yani yağmuru da çok seviyorum. Bu güneşli havayı da çok seviyorum. Şimdi göstereceğim.
Elimin titremesi. Ben bir tripod falan almam lazım değil mi ya?
Günaydın. Günaydın. Şimdi kitap kulübünün Instagram sayfası için bir tane post girmem lazım. Post girmek. <laughs> Neyse. Onun için bir şeyler hazırlamıştı dün Ece. Onun biraz böyle toparlamasını yapacağız ikimiz. Şimdi onu toparlayıp onu atacağım. 12'de terapim var. Çok mutluyum. Ondan sonra bugünün planı şu an acil olanlar bunlar. 12'ye kadar bunu halledersem Ece de işe gitmeden kitap kulübüne ilişkin postumuzu girmiş oluruz. Tatlı olur. Yani akşam mı girmek lazım? Böyle şeyleri de çok bilmiyorum. Belli bir saatleri var sanırım bunların. İşte şu saatte gir, o saatte gir. Oha. Ay pardon. <laughs> Yani hayvan kadar büyük bir uçan bir şey çatıya doğru geldi ve benim içim fena oldu. Neyse tamam. Tamam. Çek vakasından sonra yapalım bakalım. Onun derinden etkileyim karakterin dünyasını bazı saçma güvenli alanı gene kadar bir tarif altyapısını. Oo, çok tatlı. Biz bu kitabı Kindle'dan okuduk. Ay niye böyle duruyorum? Biz bu kitabı Kindle'dan okuduk. Kindle'dan okuduğumuz için de şimdi bazı alıntıları bulmam gerekiyor. Ama nerede bu alıntı? Şu kitap kulübünün şeyini hazırlamam lazım. Hı.
Zaten birbirinin şeyi, stiği. Bir kere daha deneyeceğim ya, bakalım. Şimdi bunlarla yürüyorum. Bunları bozduracağım. Bozduracağım derken iade edeceğim. İadeden ücret alıyorsun belli bir tutar. 25 cent falan oluyor genelde. Bakalım bundan ne kadar alacağız? Nasıl yani? Nasıl yani? Aa. <laughs> Çok güzel. Aa, şoka girdim. Sen nereden çıktın? Yoruldum çünkü markete gittim. Ama çok güzel. Ve sessiz. Benim poşet seslerim sayılmazsa sessiz. Çok güzel bir hava var. Yani böyle yazın son günleri havası. Bir şey bunları yemek ama çok zararlı biliyorsun var. Ya. Wenn Sie gute Punkte bekommen, können Sie alle Universitäten
Ha, müthiş. Çok güzel. Şimdi ben bir Starbucks'a gidip oturacağım. Tayfun bugün gelmedi. Çünkü yarın yüzmeye gitmek istiyormuş, o yüzden. Bugün de çıkarsa hafta sonu bir gün evde oturma kuralını gerçekleştirmemiş oluyor kendince. Dolayısıyla ben çıktım ama çünkü çok güzel bir hava var yani bu havayı kaçıramazdım. Şimdi otobüse bineceğim, sonra metroya bineceğim, sonra bir Starbucks'ta oturacağım. Belki bunları editlerim, bilmiyorum. Kitap falan okurum. Yani çok güzel bir hava çünkü.
Ah, niye odaklamadım? Ay gerçekten. Şu an yorgunum ama sosyal fobim asla bir şeyler çekmeme izin vermiyor. Ah. Evet. Bugün kahve içtim, kitap okudum. Ama toplu ortamlarda bir şey çekmek benim için çok zor. İnsanlar bunu nasıl yapıyor ya? Gerçekten çok zor. Şu an bile böyle biri arkamdan gelecek. <laughs> Bana gülecekmiş gibi hissediyorum. Çok komik bence ama aslında kimse kimsenin umurunda değil. Bunu kendime hatırlatmam gerekiyor. Ama ben umurumdayım. Yani kendim <laughs> anlatamadım ama bana böyle bir cringe geliyor niyeyse. O sosyal fobi çok, yani yenmesi çok zor bir şey ya. İnsanlar bunu nasıl yapıyor asla anlamıyorum. Şimdi markete gideceğim çünkü birkaç bir şey almam lazım. Marketler 8'de kapanıyor ve ben çok açım. Böyle.
Better make a spaceship so you can get back to your home planet. And Ross, phone call for you today. Tom Jones. He wants his pants back. And
Yaşanır. İki kişi seven. Ha.